100 yıl önce 100 yıl sonradan merhabalar. 11 Kasım 1915'te yayınlanan Osmanlı basınının gündemiyle karşınızdayız. Gazeteler Sırp kralının başkent Niş'in düşmesinden sonra Sırbistan'ı terk ederek Karadağ'a kaçtığını yazıyor. İkdam gazetesi Sırbistan'ın başkenti Niş'in Bulgarların eline geçmesinden sonra gidecek yer bulamayan İtilaf devletlerinin sefirlerinin Sırbistan'da şehir şehir gezdiklerini, son olarak Üsküp'teki Fransız sefirinin Sırp askerleriyle birlikte şehri terk ettiğini haber veriyor. Dünkü gazeteler İngiltere Harbiye Nazırı'nın cepheleri ziyaret etmek gayesiyle uzun bir seyahate çıktığını yazıyordu. İkdam baş makalesinde işte bu seyahati masaya yatırıyor ve başlıkta şu soruyu soruyor. Lord Kitchener nereye gidiyor? Lord Kitchener'in seyahati gittikçe muamma şeklini almaya başladı. İngiltere Harbiye Nazırı nereye gidiyor ve ne yapabilmek için gidiyor ifadeleriyle başlayan yazıda Londra matbuatında şu değerlendirmelerin yapıldığı savunuluyor. Londra gazetelerinden bazılarına göre Lord Kitchener siyasetçilerin bazılarının entrikalarına karşı krala istifasını vermiş, kral kabul etmemiş. Bunun üzerine Londra'da kalmak istemediğinden teftiş bahanesiyle uzunca bir müddet seyahat icrasına karar vermiş. Asquith bu seyahat esnasında Kitchener'e vekalete mecbur olmuş. Gazeteden son olarak siyasi buhrandan bir türlü kurtulamayan Yunanistan'la alakalı mühim bir gelişmeyi aktarmak istiyorum. İtilafçılar bu sefer de maksatlarına nail olamadılar başlıklı havadiste Yunanistan'ın yeni başvekilliğine Kral Konstantin tarafından Monsieur Sokolidis'in atandığı haber verilirken şu değerlendirme yapılıyor. İtilafçıların Yunanistan'da oynamak istedikleri son oyunda kendi aleyhlerine nihayetlenmiştir. Her istediklerini icraya amade bir kabine vücuda getirmek için Venizelos'un eliyle Zaimis'i düşürmeye muvaffak oldular. Fakat yeni kabinenin teşkilinde yine kralın dediği oldu. Tanin gazetesi Dersaadet'te bulunan Suriye İlmiye ve Edebiye Heyeti'nin dün şehit kabristanını ziyaret ettiklerini, vatanları için canını feda eden şehitlerin mezarları başında Kur'an okuduklarını yazıyor. Gazetenin ilk sayfasında Çanakkale'de Fransızlardan ele geçirilen Turkuaz namındaki denizaltıyla alakalı bir haber dikkat çekiyor. Haberde denizaltının adının Müstecip Onbaşı olarak değiştirilerek donanmanın hizmetine verildiği belirtilirken teslim merasimine Harbiye Nazırı Enver Paşa'nın da katıldığı şöyle anlatılıyor.
Çanakkale'de mahir topçularımız tarafından atılan mermilerin isabeti üzerine teslim olan Fransa'nın Turkuaz denizaltısının isim değişikliği merasimi dün icra olunmuştur. Denizaltıya Müstecib Onbaşı unvanı verilmiştir. Bursa'nın Yenişehir kasabasından Ferhadoğullarından Neciboğlu Müstecib Onbaşı ilk mermiyi isabet ettiren mahir ve nişancı bir Osmanlı topçusudur. Enver Paşa tarafından denizaltıya bu onbaşının ismi verilmesi münasip görülmüştür. Sabah gazetesi İngiliz ordusunun Batı cephesinde verdiği zayiat listesini sayfalarına taşırken İngilizlerin son bir haftada 82 subay ve 6726 asker kaybı verdiğini kaydediyor. Gazetede Slavlar Romanya'dan imdat istiyor başlığıyla yayınlanan dikkat çekici başka bir havadiste ise şu bilgiler veriliyor. Rusya ve Slavizm o kadar büyük bir acize düşmüştür ki şimdi artık Romanya'dan bile imdat istemeye başlamışlardır. Slavlık cereyanını idare etmekte olan Moskova Slav Cemiyeti içtima akdederek Romanya'nın önde gelen adamlarından Takenesco'ya bir telgraf göndermiş ve Romanya'nın Sırbistan'a mukavemet etmesini rica eylemiştir. Gazeteden son olarak Seyri Sefain İdaresi'nde yapılan bir ilanı sizlerle paylaşmak istiyorum. Köprü vapurlarında bir köpek unutulduğundan sahibinin Tophane'deki idare merkezimizin işletme kalemine müracaatı rica olunur. Bugün sayfalarına göz atacağımız son gazete olan Tesvir-i Efkar, başkent Niş'e Bulgar ordusunun girmesinden sonra Sırp kralının Karadağ'a kaçtığını, Sırp hükümetinin ise Ohri şehrinde bulunduğunu haber veriyor. Efendim, bugünkü programımıza Alman basınından alıntılanan ve Sırplardan ele geçirilen harp ganimetlerinin ortaya konulduğu şu havadisle nihayet vermek istiyorum. Almanya, Avusturya Macaristan ve Bulgaristan ordularının Sırbistan'da taarruz harekatının başından beri 340 top, 100 bin tüfenk, büyük miktarda mitralyöz, 15 lağım cihazı, hayli projektör, birkaç tren alet edevatıyla takriben 40 bin esir almışlardır. 100 yıl öncesinin haberlerinden derlediğimiz programımızın bugün de sonuna geldik. Yarın 12 Kasım 1915 tarihli gazetelerin haberlerine birlikte bakmak dileğiyle. Hoşça kalın.